Kızlar bakın.
Ay.
Size bugün bir sürprizim var.
Ne var?
Çok güzel bir balon şişirdim size bakın. İster misiniz?
Evet.
Hadi alın. Bunu Alya'ya vereyim bir önce. Al bakalım Alya'cığım. Korktunuz mu kızlar? Ya şaka yaptım.
Evet. Ya.
Ya tamam ya, şaka yaptım kızlar. Bir tane daha veriyorum, bekleyin. Kızlar bu sefer yine şişirdim. Bunu da Duru'ya vereyim.
Tamam.
Duru'cum al bakalım. Hazır mısın? Bu gerçek balon. Bak bırakıyorum.
İkimiz de alalım böyle.
1, 2, 3. Aa!
Ay.
Aa! Ne oldu? Gene mi korktunuz?
Ya of ya. Of ben gidiyorum.
Ya tamam. Ya nereye gidiyorsunuz kızlar?
Ya.
Tamam tamam, gelin, bir daha şaka yapmayacağım. Kızlar bir dakika, çekmeyin, bırakıyorum bak. Bırakıyorum. Bırakıyorum. Ya yine mi korktunuz?
Ya of ya, niye hep şaka yapıyorsun?
<laughs>
Ya anne, bu sefer gidiyorum.
Tamam. Tamam kızlar ya.
Ya of ya.